Sen videoyu çek, ses çok kötü çıksın. Say baştan. Neyse ki bu tarifi daha önceden yaptım. O yüzden size sadece anlatacağım. Bugünlerde pek ilham yok çünkü. Kimin ilhamı kaldı onu da bilmiyorum. Dolayısıyla daha önceden yaptığım, hafızama kazıdığım ve sizinle paylaşmak istediğim, bulduğum bir tarif hemen değişik bir anlatımla geliyor. Gelsin görüntüler. Şimdi elmalı tarçınlı bir tarif yapacağız. Kek değil, pay değil, pasta değil. Heh, daha çok neye yakın diyorsanız pay. Elmalı pay gibi bir şey. Ama çok kolay bir pay ya. Ya ben ona zaten çok vuruldum. Görsel anlatımlarla anlatacağız. Çünkü ben size güveniyorum. Siz çok zekisiniz ve bunu böyle çok iyi anlayacaksınız. Size güvenim tam. Bir daha bana yaptırtmayın. Yani yapıp çekmek bu ara bana çok zor geliyor. İki ay sonra ilk, hatta üç ay sonra ilk videom. iki bin yirmi birin ilk videosu. beş tane elma. Rendeleyeceğiz onları. Onları bir kapta rendele. Bir tatlı kaşığı tarçın koy. Daha çok tarçın seviyorsan daha çok koy. Karıştır onları. Düşün ki onlar burada. Hop, aldım başka bir kap. Turuncu kabımızı alalım. Turuncu kaba üç beyaz ekleyeceğim. üç beyazım benim. Bir su bardağı şeker. Daha az şekerli istiyorsan daha az koymanı tavsiye ederim. Çünkü ben öyle seviyorum. Bana bir su bardağı çok şekerli geldi. Bir su bardağı irmik, bir su bardağı da un koyacağız. Ve bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozu ekleyeceğiz üç beyazımızın içine. Çok basit. Fırını aç, yüz seksen derece yap, fırın ısınmaya başlasın. Hatta ısınırken de yüz yirmi beş gram tereyağı ihtiyacımız olacak. Onu da koy, yumuşasın böylelikle. Yağlı kağıdı kim bulduysa yine saygılarımızı iletiyoruz. Kek kalıbına yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Kenarlarda koy ki sonra başın ağrımasın. Veya borcamla yapabilirsin. Artık bunları hepimiz biliyoruz. Şimdi şurada benim üç beyaz vardı ya. üç beyaz toz karışımı karıştır iyice. İyice karıştır. Kendilerine girsinler. Zaten kupkuru. Yumurta yok. Yağ yok. Undan bir hamur olmuyor. Yapış yapış olmuyor. Bulaşık yıkamak o kadar kolay ki, o kadar zahmetsiz ki. Bu karıştırdığın kuru karışımı dört eşit parçaya böl bakalım kaselerle. dört tane olsun.
Şimdi al kabını, bir kase kuru karışımını koy. Hop, bir kase elma karışımını koy. Bir kase kuru karışım, bir kase elma karışımı. Vık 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 vık. Sonuç olaraktan en üste geldiğinde, en üstte vuruşu yaptığın zaman yumuşayan tereyağın vardı ya, koy onu üzerine. Bazıları katı kalmış olabilir, problem değil. Sen onları uygun gördüğün şekilde dağıt. Koy fırına kırk elli dakika, artık bu senin fırınınla alakalı bir şey. Koku zaten yavaş yavaş buram buram bütün evi saracak. Çok güzel bir tarçın kokusu, elma kokusu, yani tam bir kış kokusu gibi bir şey olacak. Hazır karlar da yağmışken bu aralarda. Keyif alacağına ve lezzetli bulacağına çok eminim. Pratik olması zaten ayrıyetten büyülücü bir etken. Bence dene. Bence dene. Ben denedim. Beğenenler de çok oldu. Hatta ilk yaptığım insanı arayalım. Nasıldı o pasta? Söyler misin bana ilk deneyenlerden biri olaraktan?
Harika bir tadı var. Muhteşemdi.
Tamam, bu kadar. <laughs>
Nasıl cevap vermem gerekiyor bilemedim. Sen de cevap ver.
Kuzucuğum güzeldi yani sonuç olaraktan, değil mi?
Efsaneydi yani. Öyle söyleyeyim. Ve e, tek ben değil, ofisteki herkes bayıldı ve tarif istedi.
Pazarlamayı. Var mı bir mesajın dünyaya? Var mı bir motton? Söveceğim mi? Mesaj mı vereceğim? Bu ara ne demek istersin dünyaya? <laughs> Biliyorsun çok izleniyoruz. <laughs>
Herkes böyle, böyle lezzetler denesin.
Ha, motton bu.
Evet, aynen.
Tamam peki. Herkes lezzetler denesin.
Farklı.
Farklı. Tamam, anlaştık. Test ettim, onayladım, demiştim. Yani kesinlikle hür iradesiyle güzel olduğunu dediğini biliyorum.